Merhaba arkadaşlar. Dalgıç pompamız, hazırlık yapıyorum. seksen beş metre civarında indireceğim bunu su içerisine. Şu kabloyu, pompanın kablosu, orijinal kablosu içerisinde bir tane ek yapmamız gerekiyordu. Şu şekilde güzelce ekledim. Sonra lehimledim. Şöyle aynı hizaya getirmemeye çalıştım. Şöyle çektiğim zaman ikisi de aynı yükü taşıyacak şekilde. Ee, bu şekilde lehimledikten sonra bunu su içinde alacağı için e, önce şu normal izola bantla bantlayacağım. Önce tek tek, sonra ikisini beraber. Sonra da sadece bu bant yeterli olmaz. Bunun içerisine su girer. Bu teflon. Teflon bantla, eriyen bant dediğimiz bant. Teflon bantla güzelce tekrar saracağım. Üzerine tekrar bundan saracağım. iki üç kat olacak şekilde burayı güzelce izolasyonunu yapacağız. Ee, şu şekilde lehimlemek önemli. Akım, yüksek akım geçeceği zaman ek yerlerinden ısınmaya başlıyor. Yani burayı ne kadar sağlam yaparsak ısınma, akım geçmeme durumu olmayacaktır. Bitirdikten, toparladıktan sonra tekrar bakacağız. Evet, ilk bantları sardım. Şu şekilde güzel oldu. Biraz gerdirerek, asılarak yaparsak daha iyi olur. Şimdi bir kat teflon saracağım. Şu kısmı kaplayacak şekilde ve bu kısmı kaplayacak şekilde. Sonra tekrar izola bant sarıp tekrar teflonla kapatacağız. Teflonu sardım. Üzerine tekrar bu şekilde izola bantı sardık. Şöyle ek yerlere. Ee, şu kestiğimiz yerin en az dört beş santim gerisinden başlayarak bant sarmaya devam edelim. Yoksa buradan su sızarak içeriye girebilir. Şu geriden aldığımız zaman e, suyun sızmasını önleriz. Şimdi tekrar bunun üzerine teflonu saracağım. Teflonu biliyorsunuz sararken biraz gerdirerek sarıyoruz ki tam yapışıyor. Bunun özelliği o. Yapıştığı yerden bir daha ayrılmıyor. Tekrar sarınca görüşelim.
Teflonu da sardık. Gayet sağlam ve de güzel bir şekilde iki kat teflon sardık. Artık su alma ihtimalini tamamen engelledik. Şimdi bunun üzerine tekrar bir izola bant daha geçip bitirmek istiyorum. Burada sızdırmaz olan dediğim gibi teflon bant. Acele etmeyin, yavaş yavaş güzel bir şekilde yapın. Yani hızlı bir şekilde yapayım, acele olsun diye uğraşırsanız, yani burası bir su aldığı zaman korozyona uğrar bakır zamanla ve pompada sıkıntı yaşarsınız. Buranın çok dikkatli yapılması gerekiyor.